Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gizli evin, yani Minecraft'ta yaptığım bir evin size tanıtım videosunu çekeceğim. Bu yaptığım ev birazcık büyük. Yani genel itibariyle büyük bir ev. Şimdi ev tanıtımına başlayalım. Bu görmüş olduğunuz yer evin giriş yani eve ilk girdiğinizde burayı görüyorsunuz. Burası tamamen bu şekilde. Burada eşyalar falan var. İşte burada indiğiniz zaman burada aşağıya doğru inen maden var. Yani evet, bu madeni görüyorsunuz. Atladığınız zaman zaten direkt madene geliyor. Ee, burası evin ikinci bodrum kattan girdiğiniz zaman ikinci odası. Burada bir adet banyo bulunmakta. Bu banyodan sonra burada bir işte burada herkesin konaklayabileceği şekilde küçük odalar var. İşte görüyorsunuz. Bazıları farklı şekillerde falan. İşte buraları geçtikten sonra buraya geliyorsunuz. Burası ilk kat bu şekilde. Buradan bir aşağı doğru giden yol var. Bir de yukarıya. Önce aşağıya gezelim. Aşağıda ilk karşılaştığımız yer burası. Hmm. Buradan sonra şu gördüğünüz yerden geçerek o evin bir nevi bir kopyasına geliyorsunuz. Burası bu yeraltı evinin balkonu. Burada pek görülecek bir şey yok. Burası ise o evin bir alt katı. Evet. Burası evin, binanın kafeteryası. Görüyorsunuz. Burası ise normalde koyuna işkence ettiğimiz bir bölümdü ancak koyun öldü. Yani ne yazık ki öldü. Bu koyun ne yazık ki öldü. Neyse. Biz evin gezmeye devam edelim. Bu zombi seslerini falan boş verin. Kim bilir nereden geliyor. Çıkışı, ha. Çıkışı bulduk. Şu evin üst, üst katından devam edelim. Evet. Burada pek bir şey yok. Evet, burası evin yatak odası. Görüyorsunuz. Burası duşu. Ancak su bitmiş. Şöyle. Burası ise evin savun, savanası. Burada banyonuzu yapıyorsunuz. Gayet güzel.
İşte. Bunun dışında burada ha, ay, unuttum. Burada bir yerlerde bir tane daha boş oda olması lazımdı ama bulabilecek miyiz? Heh, bulduk. Bu boş odada tamamen ne koyarsanız o olur. Boş verin orayı. Evet, buradan geçelim. Çıkışı bulalım. Evet arkadaşlar, alt kat bu şekildeydi. Burada daha fazla bir şey yok. Şimdi üst katları gezelim. Burası üst katın giriş kısmı. Burası ikinci katı. Burası birinci oda. Burası gizli oda. Burası üçüncü oda. Burada buranın yatak odası. Nasıl olmuştu? Burada bu evin tarım yeri. Burada tarım yapıyorsunuz. Onun dışında pek bir yeri yok. <clears throat> Burası ikinci oda. Hmm. Şimdi şurayı gezelim. Evet, burada bu şekilde bir oda var. Burası bir yere çıkmıyor. Buranın üst katına bakarsak burası meydan. Burada gizli oda var. Burası birinci oda. Burası ikinci oda. Tek blokluk bir oda var. Burayı boş verin. Burada daha fazla bir yer yok. Burası gizli odaydı. Burası ise yukarıdaki araba yeri. Burada işte böyle vagonlar için yer var. Burası yan oda. Burası diğer oda. Burada fırın odası var. Yani bunlar işlemiyor. Burada vagonlu sistem var ama galiba çalışmıyor artık. En son bozulmuştu diye hatırlıyorum. Yok, bozulmuştu, hiç gezmeye gerek yok. Normalde buradan gelip buraya düşmeniz lazım. Evet, başlangıçtaki yere. Ama bozulmuş sistem. Yapacak bir şey yok. Evet, buradan geldiğiniz zaman burası tarla. Ama tarladan önce bir yere daha gezmek, gezdirmek istiyorum. Burası da buranın banyosu. Burası sandık yeri.
Burası da alttaki evin bir diğer kopyası daha. Burası yol, geçiş yolu. Üçgen oda ve büyük ev. Burada şelalemiz falan var. Evimiz var. Burası evin konferans yeri. Burası çatısı. Biraz daha ileride çöl piramidinin olduğu yer var. Bunun ilerisinde de böyle bir oda var. Burada pek bir şey yok. Burada pek bir şey yok. Pek önemli bir şey yok. Ben geçince vagonlu odaya ulaşıyoruz. Buradan inip de buraya geçti inip de tarlaya girdiğimiz takdirde evin son bölümüne ulaşıyoruz. Burası, bu yol biraz uzun. Burası kaplumbağa mekanı. Bu şekilde yüzüyorlar. Buranın çatısı ise evin son çıkışı. Yani bura haricinde evin sadece bir adet çıkışı var. Dışında buradan çıkamıyorsunuz. Buradan çıktığınız zaman bu yola ulaşıyorsunuz. Enderman var burada. Geçip de burası başlangıçtaki ev. Buradan atlıyorsunuz direkt. Bu da evin dışarıdan görünüşü. Evet. Videoyu izleyen herkese teşekkürler. İyi günler.